Bizim yaylamız. Konu komşu Nisan ayı gelince evin bilirdi. Dağlarında koyun kuzu ne de güzel melerdi. Bazlamayı, kül gömbeyi, katmeri kendine aş eylerdi. Ne de güzel idi bir zamanlar bizim yaylamız. Karanlıkta çan, kelek ve zil sesleri çok idi. Dağda taşta koyun kuzu sürüsünden boş alanlar yok idi. Çobanların ellerinde kaval, dillerinde yanık türküler. Aliköy'dü, Gümüşköy'dü bizim yaylamız. Merhabalar değerli izleyiciler. Öncelikle YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer sizler de yapmış olduğum paylaşımlarımı beğeniyorsanız lütfen YouTube kanalıma abone olup bildirim butonunu açık tutmayı unutmayalım. Değerli izleyiciler, bugün sizlere Günçalı Köyü'nün doğal güzellikleri ve kültürel özelliklerinin tanıtımını yapmaya Günçalı Köyü halkının Karlısekü demiş olduğu mevkiden devam ediyoruz. Kısaca Karlısekü nerededir? Bunu bahsetmek istiyorum. Karlısekü, Günçalı Köyü'nün halkının her yıl çıkmış olduğu, son yılları ise bir iki evin e, buraya çıkmış olduğu Aliköy yaylamızın kuzeyinde yer alan bir düzlük alandır. Peki buranın önemi nedir? Neden ben sizlere bu kaydı alıyorum? Kısaca buna değinmek istiyorum. Değerli izleyiciler, Karlısekü demiş olduğumuz mevki bir zamanlar hayvancılığın oldukça yaygın olarak yapılmış olan köylerden biri olan Günçalı Köyü'nün de e, yaylaya çıkmış olduğu bir yerdir. Ayrıca burada şunu belirtmek istiyorum. Bilinen Günçalı Köyü'nün ilk yaylaya çıkmış olduğu bir yerdir. Değerli izleyiciler, bu alanda bir zamanlar Günçalı Köyü halkının oldukça yoğun olarak yayla kültürünü yaşadığı Aliköy Yaylası'nda iken büyükbaş hayvanların gelip buralarda otlandığı ve burada o zamanlar su yeteri kadar var idi. Buralarda sulanırdı. E, aşağıda başka bir düz alan var. Orada da burada tabii ki inekler yatarken aşağıdaki düzlük alanda ise köyün halkının danası ve mandaları orada yatardı. Çünkü orada su yakında olduğu için, yani Dinar Deresi'nin hemen yanı başı olduğu için mandalar e, bilirsiniz suyu çok sever. O bataklığa yatarlardı. Bir zamanlar e, köyümüzde manda sayısı oldukça fazlaydı. bin sekiz yüz kırklı yıllarda Osmanlı arşivleri kayıtlarına bakıldığında manda sayısının sığır sayısından daha fazla olduğu kayıtlarına rastlanılmaktadır. Çünkü o dönem mandalar birçok iş gücünde kullanılır hayvanlar olduğu için sayılarının da fazla olması doğaldı diyebiliriz. Tabii ki bu kayıtlara ulaşabilmek elbette kolay olmuyor. Çocukluğumda Günçalı Köyü halkının ileri yaşlarda olan insanların bizlere aktarmış olduğu bilgileri ben de sizlere paylaşmayı kendime bir görev edindim diyebilirim. Günçalı Köyü halkı yıllar öncesi buraya yaylaya çıktıklarında o dönemlerde nüfusa göre burası hayvancılık için oldukça elverişli bir yer iken zamanla nüfusun çoğalmasıyla birlikte buradan Aliköy yaylamıza gittikleri bilinmektedir. Burası çok değil yirmi otuz yıl önce çıplak bir alandı. Ufak tefek alıç ağaçları, kuşburnu ağaçları var iken maalesef günümüzde ülkemizi idare edenlerin yıllarca uygulamış oldukları yanlış tarım ve hayvancılık politikaları sonucunda bu dağlar, taşlar bomboş kaldı. Köylerimiz bomboş kaldı. Tabii ki bu köylerden birisi de elbette ki Günçalı Köyü idi. Günçalı Köyü yaylaları boşaltıp köylerimizi boşalttıktan sonra buralar adeta bir ormanlık alanı andırır hale gelmiş. İşte ben sizlere kısaca şunu belirtmek istiyorum. Bu görmüş olduğunuz yer Günçalı Köyü halkının oldukça geçmiş zamanlarda yaklaşık bir iki yüz yıl öncesinde yayla olarak kullandığı Karlısekü dediğimiz mevkidir.
Burada şöylece karşılara bir göz atalım. Görmüş olduğunuz yeşillik alana uzun eşme derdik. Buralarda dedelerimizin, babalarımızın zamanlarında e, çam ağaçları ağırlıkta var imiş. E, Günçalı köyü halkı ne yapıyor? Buralardan kışlık yakacaklarını gelip buradaki ağaçları keserek giderirlermişler. Hemen yanı başındaki ekili olarak gözüken yerler Çayören köyünündür ve Ermenözü dediğimiz mevkidir. Hemen bu aşağıda var olan dere Dinar Deresi olarak geçer kayıtlarda. Bu Dinar Deresi Çekerek Nehri'ni besleyen kollardan birisidir. Aynı zamanda bu dereden şu an giden su e, aşağıda var olan Güzelce Barajı'nı besleyen kollardan biridir diyebilirim. Evet değerli izleyiciler, bulunmuş olduğum yerin tam karşısı bir zamanlar e, büyükbaş ve küçükbaş hayvanların meleşmeleri, çan ve kelek seslerinin yankılandığı, kaval seslerinin inleyen, yana yatan ve Çataloluk dediğimiz istikameti içermektedir. Günümüzde ise sizlerin de görmüş olduğunuz gibi gerek Günçalı Köyü hudutları dahilinde gerek Çayören Köyü hudutları dahilinde ne büyükbaş ne de küçükbaş hayvan gözükmüyor. İşler acınası bir durum diyebilirim. Evet değerli izleyiciler, burada görmüş olduğunuz bu istikamette az yukarıda birkaç tane e, ören yerleri var idi. Ama az önce gidip baktım, yetişmiş olan alıç ağaçlarından dolayı diyebilirim ören alanlarını sizlere kayıt alabilme imkanımız hemen hemen hiç kalmamış. Çünkü her tarafını alıç ve kuşburnu fidanları yetiştiğinden dolayı e, kayıt alma imkanımız yok. Evet değerli izleyiciler, burada şöyle aşağı istikamete doğru e, döndüğümüzde hemen bu bulunmuş olduğum yerin batı kısmına düşen yerde küçük karlı seki dediğimiz e, düz bir yer vardır. Ama orası oldukça küçüktür. E, buranın ise alanı büyük, yukarı kısımlarda ören yerleri var demiştim. Hemen bu Karlı Sekü'nün bu etek kısmında da ören yerleri vardı. Yani ören yeri derken Günçalı Köyü halkının bir zamanlar yayla olarak kullandığı evlerin taş duvarlarından kalan yerler diyebilirim.
Evet değerli izleyiciler, bugün sizlere Günçalı Köyü'nün doğal güzellikleri ve kültürel özelliklerinin tanıtımını bir zamanlar Günçalı Köyü halkının yayla kültürünü yaşadığı Karlısekü mevkiden yapmaya çalıştım. Tekrardan ben e, kusurlarım var ise affola diyorum. Hepinize selam ve saygılar sunuyorum. Bir başka projede görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.
Deren aşağı iner bu dizi, kurt ağzında gördüm bir körpe kuzu, bir körpe kuzu. Mevla'yı seversen ağlatma bizi, bizi. Gel koyun melemeye, vazgeç kuzundan. Mevla'yı seversen ağlatma bizi, bizi. Gel koyun meleme, vazgeç kuzundan. Şu dinarın yolu bükülür gider, sırma saçlar bele dökülür gider, dökülür gider. Mevla'yı seversen beraber ölek ölek, gel koyun meleme, vazgeç kuzundan. Mevla'yı seversen beraber ölek ölek, gel koyun meleme, vazgeç kuzundan.